Şuna bakmak lazım. Sadece enerji elektrikten, sadece doğalgazdan, sadece e, yenilenebilirden, sadece kömürden, sadece mazottan, dizelden, benzinden ibaret olmadığını, hayatın her kademesinde aslında bunun var olduğunu ve hayatın her kademesine yönelik kararların alınması gerektiğine inanıyoruz. Ve bu büyük bir devlet politikası olarak ve Türkiye'nin cari giderini oluşturan ana kalem olmasından dolayı da üzerinde durulması gereken bir nokta olarak bunu algılıyoruz. Onun için burada e, şimdi mevcut enerji kurulu gücümüz nedir? Elektrik üretimimiz, elektrik santralleri sayımız, elektrikteki kayıp kaçak miktarlarındaki durum nedir? Ondaki düzelmesi gereken rakamlar nedir? E, şu ana kadar yapmış olduğumuz sondajlar, petrol sondajları nedir? Yapmış olduğumuz boru hatları nedir? TANAP'ın görevi nedir? Petrol şirketlerinin görevleri nedir? META'nın görevi nedir? Bütün bunlara baktığımız vakit yani her alanda savaşmak zorunda kalınan, her alanda e, karar alınması gereken bir durum önümüze çıkıyor. Neden? Çünkü Türkiye bütçesinin, e, Türkiye'deki bütçenin cari açığını oluşturan yegane kalem neredeyse enerji kalemi. Eğer biz bu enerji sorununu çözebilirsek, zihniyet olarak, bütün vatandaşlarımız olarak çözebilirsek, bu enerji problemini yatırımlar olarak çözebilirsek, enerji problemini ticaret olarak çözebilirsek, enerji problemini üretim olarak çözebilirsek, Türkiye'nin ihracat, ithalat dengeleri dengeli bir şekilde gidiyor. Orada çok sorun yok. Ama enerjinin ithal edilmesi bizim dengelerimizi alt üst ediyor. Onun için bu konuya odaklanılması lazım. Devletin odaklanması lazım. Hükümetin odaklanması lazım. Çalışılması lazım. Ve her yıl yüzde beş civarında bir yatırım artırarak devletin enerjideki bu odaklanmasını üretime geçirmesi lazım.